Oğlum sen o değildin ya. Aldın mı? Tamam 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 tamam. Umarım keyifleriniz yerindedir. Eğer değil ve Warzone oynuyorsanız sizi mutlu edecek tek silah ve eklentileri bu şekildedir. Battle Royale modu sniper modu demektir aslında. Eğer silahınız kasılıysa kesinlikle bu build'i deneyin. İnanılmaz keyif verici bir silah. Bu oyunda sonunu oynayamadım. Bazen alan etkisi de çok oluyor. Ne olursa olsun kesinlikle görmeniz gereken bir sniper bu. Biliyorum kanalda daha çok var bunun videosu. Ama eliniz ısındıkça size daha çok keyif verecek bir oyun. Bu silahla beraber. Tek tabanca devam ettik. Sözü sadece Swiss'e bırakıyorum. Neyi paylaşamıyorsunuz? Ya para için kavga edilir mi? Yanıyor İmmet abi. Çok agresifsiniz. Biraz sakin olur musunuz?
Tabii efendim.
Ya bütün zipleri kullan, tamam mı? Ne kadar zip varsa kullan. İki tane kullandın yetmedi. Gittiğin yere bak. Ya da ceset mi yuvarlandı? Ezil lan. Keşke vurmaya devam etseydim ya. İlk sniper yemeseydim çok iyiydi de. İlk sniper yedim. Ve adamı uzun süre göremedim zaten.
Oğlum kötü öldün lan. Ne yapıyorsun lan orada?
Relocating.
Evet, seni arıyordum. Aldın mı? Tamam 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 tamam. Fight'a bak be. Fight gibi fight be. Şimdi arabayı bıraktık da. Arkamdan biri bakıyor.
Moving.
Herhangi bir siper yok ya. Diğer herkes bence öbür tarafta ya. Aha.
Enemy marked.
What the f?
Biraz daha ses ver bana. Bana biraz daha ses vermen lazım. Evet, tam önümde. Oğlum sen o değildin ya. Sniper bana bakıyor abi.
Target area.
E çok güzel haber.
No, yetmedi ya. Gücüm yetmedi. O son vuruş. Kafa ve alan çok zordu bu alan oynamak.